Buyuruttum da ondan dedim.
Evladım.
Sonra şunu çıkartıyoruz. Dur parmağımı çekeyim o zaman.
Hocam bu lastik çıkmıyor lan.
Yapıyorum işte. Dur ben poşeti o zaman.
Yapıyorum. Yapayım.
Ya şimdi göster bakayım.
Bitti mi?
Kameraya karşı göster. Nasıl olduğunu göster.
Şöyle. Böyle.
Bir gelsen de ya. Yaptım. He?
Koydum acaba.
Şimdi lastik al.
Bak böyle.
Çıkart bakalım şimdi.
Şu şekilde yaptık. Şimdi de koyuyorum.
Hem buraya koyabilirsin. Bir daha bas bakalım şu. Orada da bas. İyi bas.
İyi bas.
Bak.
İyi ayağını bastır.
Tamam.
He.
Şimdi. Göstererek çıkart. Şöyle çıkart. Yavaş yavaş. Şöyle çıkart. Sonra da geri böyle aç. Böyle göster. Yavaş yavaş çıkart. Bak göster orayı da. Göster. Şuraya. Bas. Bas bırak. Şimdi yine bas. Bırak. Şimdi bas. Yine bas. Ayağını. Tamam. Şimdi bırakalım.
Bak böyle koyuyorsun. Bak böyle bunu koyuyorsun. Heh. Bunu katıyorsun.
Lastiği al, lastiği. Üretim atölyemizi yeni kurduk. Çocuklarımız da burada kaloşun ham maddesinden tutup işte lastik bölümüne kadar yapılan çalışmaları burada birer birer anlatıyoruz. Göstererek, yaptırarak uygulama halinde burada çocuklarımıza üretim faaliyetlerini gösteriyoruz kaloş atölyesinde.
Önce galoşu koyuyoruz, sonra lastiği koyuyoruz, sonra makineyle yapıyoruz. Burası çok bir yer. Burayı çok seviyoruz.
Burada
Galoş yapıyorsunuz.
galoş yapıyoruz. Önce taktayı alıyoruz. Ondan sonra poşeti geçirip lastiği içine geçirip katlayıp güzelce şeye koyuyoruz.
Baskı.
Evet, baskıya koyuyoruz. Güzel geçiyor. Beden yapıyoruz, müzik dersi. Baya güzel geçiyor. Eğlenceli geçiyor. Şarkı söylüyoruz mesela.
Bak buraya bak. Bak buraya bak.